Arkadaş, herkese merhaba arkadaşlar, ben M Ş B'den Çağrı. Bugün sizle beraber e, kedimize Pamuk'a e, şey vereceğiz. Ödül maması vereceğiz. Şurada gördüğünüz gibi e, kutu açılım videosu yapmıştık. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi biz bunu vermeye verelim sizle beraber. Bunları çok seviyorlarmış. Ben de ilk defa vereceğim. Ben bunu bir açayım. Evet arkadaşlar, açtım. Bakalım ne yapacak. Pis, pis. Pamuk gel. Pamuk gel. Pis, pis, pis. Dur. Tadına bak. Aha. Şu an bir şeyler yapıyor ama. Lan <laughs> hepsini değil. Tamam, çok güzel. Bana göre kötü kokuyor. Onlara göre güzel kokuyordur. Evet, biraz şunu izleyelim. Bir dakika, ödül maması değil mi? Bir ödül yap. Pati ver. Tekir pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Tekir pati ver. Şşt, pati ver, pati. Pati ver. Ay, onu arıyor. Al. Çok sevdi ya. Pati ver. Yok, umurunda değil. Çok sevdi arkadaşlar. Bu arada kedili videolar çok gelecek. Onun, onun için takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepsini bitirdi ya ya. Evet, şunun bir çubuğu hemen bitirdi. Gel su da iç, gel. İçmiyor mu? Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. E, beğendiyseniz like atmayı, e, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Şimdi ayakla oynar. Ayakları çok seviyor. <laughs> Bay bay.